Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz. Bugün anne balığımız yine yavru yapmış. Tabii bugünkü yavru sayımız biraz düşük ama yeni yavrulamaya başlamış. İnşallah temennimiz bu yavru sayısının şu an gecenin biri, bir buçuğu sabaha kadar artmasından yana olacak. Çünkü lepistesler yirmi dört saat boyunca yavrulama e, süreci devam edebiliyor. Çekebiliyorsun değil mi balık?
Evet.
Bakalım iki, dört, altı, sekiz tane yavrumuz var. Tabii balığımız biraz hareketlendi. Şunu bir yakalayasak mı? Şöyle önce bence anaç balığı çıkaralım. Şöyle yapalım. Gelmeyecek herhalde. Ya anaç ya dişiler gelecek. Şöyle biraz dökelim buraya. Aynen güzel oldu. Hatta direkt şöyle yapalım ya. Hepsini buraya dökelim. Döktük. Döktükten sonra, sonra sadece anaç balığı yakalayalım. Daha mantıklı olur. Evet. Yakaladık. Dişi balığımız burada. Baksak mı karnına, var mı? Sanki biraz daha var gibi ya. Tam emin değilim ama. Olabilir. Hani olursa da bunun belki yarısı kadar, belki bu kadar bir yavru var gibi. Az yaptı bu yavru be. Bundan önceki kırk bir tane yapmıştı. Bu sekiz tane mi yapmış? iki, dört, altı, sekiz. Sayı az. Sayı az. Hiç yakıştıramadım ben buna. O kadar yiyor içiyor. Paşa'yı da çeksene.
Paşa da yakın şey yapamadı.
Bizi gördü, yine kanatlarını kaldırdı.
<laughs> Aynen.
Ne oldu?
Paşa da yakıştıramadı.
Ya sen de mi yakıştıramadın paşa? <laughs> Neyse. Bu dişiden inşallah daha yavrular bekliyoruz. Yani bir sekiz tane daha yap bari de bir on altı yirmi olsun bu. Güzel olsun yani. Değil mi?
Evet.
Şöyle koyalım yavaştan bunu. Biraz da su ekleyelim buraya ki. Çünkü bak yüzemiyor. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Zorlanıyor. Biraz su ekleyebiliriz buraya. Bence ben buna inanıyorum. Bu kadar daha yapacak. Yine az ama yani şu sekize göre bakarsak on altı güzel bir rakam olur sekize göre bakarsak. Şöyle. Evet. Güveniyoruz sana hanımefendi. Yap yavru bize, olur mu? Olur mu? Bir sekiz tane daha yap bari ya. Hadi on tane yapsan daha güzel olur ama. on sekiz olur. Neyse. Bir de yavruyu yine yememesi için her ihtimale karşı bir tane plastik bitki, canlı bitki rafe koymanızı öneriyorum.
Yavru yemiyor genelde bu beyaz kovada olduğu için. Zaten yeme eğilimi olsa bunun içinden hayda haydi yer. Yani bu engel olmaz yavruları yemesine. Her türlü yavruları yer. Sadece ne olur ne olmaz, yani bir ihtimaldir, tedbir almak güzeldir diye bir tane plastik bitki koyuyoruz. Paşa'ya son bir kez daha gösterelim, videoyu tamamlayalım. Paşa da yeter artık, kapat diyor herhalde.
Evet. <chuckles>
<laughs> Tamam. Değerli dostlar, videoyu burada kapatıyoruz. Bir sonraki beyaz kova videolarında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Evet kıymetli dostlar, bir sonraki gün oldu. Dün belirttiğim gibi biraz yavru aldık. Bu sabah da kovaya baktığım zaman üç dört tane daha yakaladım. Yani on iki on üç tane yavru yakaladık. Tabii bir önceki balığın yavru verimi kadar olmadı ama yine Allah bereket versin, iyi yavru aldık. Güzel, sağlıklı, güzel balıklar. Ee, inşallah bunları büyütüp damızlık bir hale getirip onlardan da yavru alabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.